Herkese merhabalar. Ben Doktor Sinem Toraman Türk. ARDaT'ın kurucularından birisiyim ve araştırma yöntem bilimciyim. E, bu haftaki videomuzda özellikle nitel araştırmalarda mülakat ve odak grup görüşme formlarının nasıl hazırlanması gerektiğine ve içeriğinde neler bulunması gerektiğine hep beraber değineceğiz. Bunun için e, öncelikle kısa bir şekilde araştırma sürecinden bahsetmek istiyorum ben hepimize nacizane e, kısa bir hatırlatma yapmış olmak adına. Hepimizin bildiği üzere her zaman ve her zaman bir araştırmaya bir problem durumuyla başlıyoruz. Bazen teoriden veya e, geçmiş deneyimlerimizden veya ilgili literatürde e, ortaya çıkarılması beklenen, gelecek araştırma olarak önerilen çalışmalardan yola çıkarak bir problem durumu söz konusu olabilir ve bu problemi tespit ettikten sonra bunu çalışmak isteyebiliriz. Bunu yaparken ikinci aşamamız kesinlikle ve kesinlikle literatür taramak. İlgili literatürde neler var, neler biliniyor, neler bilinmiyor, biz alandaki boşluğu nasıl dolduracağız? Bunu cevaplayabilmemiz adına literatür taraması oldukça önemli. Üçüncü adım olarak amacımızın belirlenmesi. Biz problemi çözmek istiyoruz ama problemi hangi bakış açısıyla çözmek istiyoruz? Hangi boyutuna odaklanıyoruz? Amacımız ne sorusu bizim aynı zamanda dördüncü adımımız olan araştırmamızın deseni ya da tasarımının seçimini, veri toplama ve analiz tekniklerini belirlememiz adına da bizim için önem taşıyor. Biz desenimizi seçtikten, veri toplama araçlarımızı belirledikten sonra veri analizimizi ortaya koyuyoruz. Verilerimizin analizini gerçekleştiriyoruz belirlediğimiz stratejiler doğrultusunda ve bu analizleri yaptıktan sonra bulgularımızı raporluyoruz. Daha sonra bu bulguları yorumlayıp araştırmamızı bir rapor haline dönüştürerek sunuyoruz. Şimdi buna neden değiniyoruz özellikle araştırma sürecine? Mülakat ya da odak grup görüştürme formları e, veri toplama aracı olarak ne zaman, hangi aşamada geliştirilmeli diye bize soracak olursanız kesinlikle ve kesinlikle amaç cümlenizi belirlediğiniz anda bir konuyu derinlemesine keşfetmeyi hedefliyorsanız amacınız, araştırmanızın amacı bu noktada sizin için nitel araştırma yapmayı gerektiriyor demektir. Ama nitel araştırmanın içerisinde hangi deseni, temel desenlerden, beş temel desenden ya da başka desenler olabilir, bu temel desenlerden hangisini seçmenizi gerektirdiği noktasında kararı elbette verecek olan sizsiniz. Tabii ki bunu yaparken dikkat etmeniz gereken faktörlerden bir tanesi de siz hangi veri toplama aracını kullanacaksınız ve bu veri toplama aracında soracağınız sorular sizin araştırmanızın amacıyla nasıl örtüşecek, buna nasıl cevap verecek? Dolayısıyla araştırmanızın amacını yazarken araştırmanızın sorularını yazmak, bunun deseninizle örtüşmesi ve doğal olarak da veri toplama aracınızla bütün bunların örtüşmesi bu yönüyle bizim için oldukça önemli. Peki biz o zaman kararımızı verdik. Bir amacımız var. Amacımız doğrultusunda araştırma sorularımızı belirledik. Hangi nitel deseni kullanacağımızı ve hangi nitel veri toplama aracını kullanacağımızı belirledik. Peki o halde hep beraber bir bakalım en yaygın nitel veri toplama araçları neler? Hepimizin de bildiği üzere iki tane yaygın, en yaygın kullanılan nitel veri toplama aracı var. Bunlardan biri mülakat, diğeri odak grup görüşmesi.
Mülakatlarda bir bireyin yaşam deneyimlerinin derinlemesine analiz ederken odak grup görüşmesinde vurgumuz daha çok bir grup bireyin ya benzer paylaşımlardan gelen ya da e, benzer deneyimleri yaşamış olan bir grup bireyin bir araya getirilerek bir görüşme sırasında etkileşimleriyle cevaplarının zenginliği ve konuyu derinlemesine anlamaya odaklanır. Dolayısıyla ikisinin arasındaki fark birinin grupça, diğerinin bireysel, birebir yapılıyor olması. Odak grup görüşmelerinde ideal sayı e, her bir odak grup görüşmesi için altı ila sekiz olmalıdır ki kontrol edilebilir düzeyde olsun ve her bireye mümkün olduğunca söz hakkı verilsin araştırma sorularının doğrultusunda şekillenen e, odak grup görüşmesi sorularını sorabilmemiz için. Şimdi mülakata ve odak grup görüşmesine ayrı ayrı bakalım. Mülakata bakacak olursak güçlü yönleri kesinlikle ve kesinlikle deneyimlerin bireyler bazında karşılaştırılması. Yani biz birebir deneyimleri anlamak istediğimiz ve bunları derinlemesine anlamayı hedeflediğimiz için mülakatlarla burada bizim için karşılaştırma birey bazındadır. Odak grup görüşmesine kıyasla daha az önyargı ve taraflılık barındırır. Çünkü e, burada söz konusu olan durum bizim taraf olmamız ya da birbirlerin, bireylerin birbirinden etkilenmesi değil, bütüncül bir şekilde sadece bireyin kendisine ve deneyimlerine odaklanmaktır. Son olarak katılımcı görüşlerinin başkasından etkilenmemesi. Yani grup içerisindeki dinamikleri söz konusu olmadığı için mülakatta bir birey bir başkasından etkilenmeden cevap verecektir. Dolayısıyla tamamen bireyin deneyimine odaklandığımız için bizim için çok daha büyük avantaj söz konusu. Her veri toplama tekniğinde olduğu gibi mülakatın da kendine göre sınırlılıkları var. Bunlardan birincisi bireysel yaklaşım nedeniyle bir grup katılımcıdan veri toplamak çok daha uzun sürer. Diyelim mülakat yapmak istiyoruz ama yirmi kişiyle veri toplamak istiyoruz. yirmi kişiyle birebir görüşme yapıp bu görüşmeleri ayarlamak, her biriyle bir saat görüşme yapsanız yirmi saat gibi iş yükü gerektiren ve daha çok süre alacak, zaman alacak bir sürece dayanırken bu durum odak grup görüşmesinde elbette farklıdır. Bu yönüyle mülakattaki sınırlılığımız bu. Bununla beraber bireyler arasında yorumlama var ve bu daha kompleks. Ne demek istiyoruz bununla? Unit of Analysis dediğimiz, yani analiz birimi dediğimiz birim mülakatlarda her bir mülakattır. Yani her bir birey sizin analiz biriminizdir. Onlardan almış olduğunuz veri, mülakat verisi. Dolayısıyla siz analizinizi yaparken bireyler arasında yorumlama yapacağınız için durum biraz daha kompleksleşebilir. Çünkü sizin yirmi tane mülakatınız varsa bu yirmi birey arasında karşılaştırma yaparak, yorumlama yaparak bu entegrasyonu, bu bütüncül resmi, büyük resmi görmek isteyeceksiniz anlamına gelir. Odak grup görüşmesinde ise güçlü yönlerine bakacak olursak elbette etkileşim nedeniyle cevaplar oldukça zengindir. Grup içerisinde bir kişinin söylediği şey bir başkasının zihninde çok farklı şeyler uyandırıp farklı farklı deneyimleri paylaşmasına olanak sağlayabilir. Bu yönüyle avantajları vardır.
Bununla beraber pek çok katılımcıdan aynı anda veri toplama avantajı olduğu için oldukça kolay. altı ila sekiz kişilik e, bireylerden oluşan odak grup görüşmesi yapmak istediğimizi düşünürsek, e, yirmi kişi ya da yirmi dört kişilik bir grup oluşmak için üç tane ya da maksimum dört tane odak grup görüşmesi yaparak aslında hem zamandan hem süreden kazanarak e, aynı şekilde veriye ulaşmamız mümkündür, tabii ki aradaki nüanslarıyla. Burada zaman ve maliyet anlamında bu yüzden de odak grup görüşmeleri oldukça etkilidir. Bunun için de aslında bizim için yapılması gereken değerlendirme, biz bireylerin deneyimlerine mi odaklanıyoruz yoksa grup içerisinde bireylerin paylaştığı deneyimler bizim için mi, çalışmamız için mi önemli? Burada daha iyi ya da daha kötü diye bir şey yok. Her ikisinin de avantaj ve dezavantajları var. Sizin hangisini seçtiğiniz bu güçlü yönler ve sınırlılıklarla şekillenir. Bu yönüyle odak grup görüşmesinin sınırlılıklarına bakacak olursak, katılımcıları bir araya getirmek ve program yapmak oldukça güçtür. Özellikle altı, yedi, sekiz kişi gibi gruplar belirlemeye çalışıyorsanız her bireyin belli saate, belli bir gün ve zaman dilimine uyacak şekilde sizin grubunuzla bir araya gelmesi çok da kolay olmayabilir. Elbette son yıllarda teknolojiyle, işte Zoom gibi online çevrim içi platformlar aracılığıyla veri toplamak avantaja dönüşmüş olsa da bunun da kendi çapında bazı sınırlılıkları söz konusu. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekir. Yönetmek ve katılımcıya fikrini söyleme şansı vermek çok zordur. Bir kere çok iyi bir e, monitör eden ya da süreci yöneten bir araştırmacı olmanız ve bu konuda deneyimli olmanız gerekir odak grup görüşmesi yürütebilmek için. E, bazen e, amiyane tabiriyle bir kişi sazını, e, sazı eline alır, konuşur ve kesinlikle kimseye sıra vermez. Bu tip zor durumları önüne geçmek ve devreye girip nasıl e, müdahale edeceğinizi bilmek o yüzden odak grup görüşmelerinde oldukça önemlidir. Burada hiyerarşi ya da işte e, katılımcıların sizden daha üstün olması olmaması gibi durumlar da söz konusuysa eğer, siz bu durumu nasıl yöneteceksiniz ve nasıl gerçekleşecek? Bunlar çok hassas konular. Daha özelinde dikkat edilmesi gereken e, nüansları vardır. Odak grup görüşmesinin bir sınırlılığı deşifre zorluklarıdır. Özellikle çok sayıda katılımcı olduğu için kimin ne dediğini ayırt etmek, sesi ayırt etmek, e, özellikle ses kalitesi de iyi olmayan bir cihazla kayıt yapılmışsa çok da kolay ve mümkün olmayabilir. Son olarak odak grup görüşmesinde sınırlılık olarak bahsedecek olursak farklı katılımcı perspektifi nedeniyle analiz oldukça zordur. Birinin A dediği kişiye bir başkası Z diyebilir. Tamamen zıt grup görüşmeleri ya da bireysel görüşlerin zıt olması, farklı olması e, analiz sürecinde bizim için hangi birey ne dedi ya da işte aynı birey e, bir soruya verdiğim, verdiği cevapta e, olumlu bir deneyim paylaşmışken e, benzer bir şekilde sorulmuş olan soruda e, kendisiyle çelişen bir şey söyledi mi söylemedi mi bunları ayırt etmek ses ayırt etme noktasında, birey ayırt etme noktasında çok kolay olmayacağı için e, ciddi anlamda sınırlılıkları da beraberinde getirebilir.
Şimdi protokol nasıl olmalı? Nitel anlamda mülakat protokolü ya da odak grup görüşmesi protokolü aslında hemen hemen aynıdır. Bir Word dosyası üzerinde bakacak olursak öncelikle bir nitel mülakat protokolü gibi bir başlık atılır. Ardından varsa etik kurul gereğince protokol numaranızı vermeniz gerekir. Etik kurul numaranız neyse araştırmanızın etik kurul numarası, bu numarayı da buraya verebilirsiniz. Fark etmez. İlla da vereceksiniz diye bir şart da yok açıkçası. Sonrasında çalışmanın başlığı yazılır. Buradaki çalışmanın başlığı yazıldıktan sonra genelde benim yaklaşımım özellikle etik kurula göndermem gereken bu tip mülakat protokollerinde başlığın hemen üzerinde not düşerim. Burada da yazacağım şey şu olur. E, nitel araştırmanın doğası gereği bu protokolde yer verilen e, sorular, mülakat soruları araştırmanın doğası gereği değişiklik gösterebilir. Ancak aşağıda yer alan sorular konu olarak çalışılacak konu X konusunun her neyse bu konu üzerine odaklanmaktadır şeklinde bir e, cümleyle italik ve farklı renkte bunu vurgulamak, kırmızı veya mavi ne renk seçerseniz vurgulamak, etik kurulun aslında sizin soracağınız soruların örnek soruları olduğunu ama bunların ötesine de gerektiğinde geçebileceğinizi bilmeleri adına kolaylık verir. Bu anlamda da siz araştırmacı olarak mülakatta soracağınız sorularla sınırlı kalamayacağ, kalmamanız durumunu e, vurgulamış, kendinizi aslında etik anlamda garantiye almış ve sormak istediğiniz sorular dışında e, takiben sorular sormak isterseniz katılımcılarınıza bu soruları sorabilecek esnekliğe sahip olacağınızı garantilemiş olursunuz. Şimdi çalışmanın başlığından sonra merhaba deyip katılımcının ismiyle nasıl hitap edecekseniz başlayıp sonrasında da kişiye teşekkür ederek başlamamız gerekir. Ardından kişiye eğer e-postayla ulaşmışsak e-posta, telefonla ulaşmışsak telefonda belirttiğimiz üzere görüşmemizin ne kadar süreceğini e, ve bu görüşmede nasıl bir kayıt alacağımızı, nasıl bir işlem yol izleyeceğimizi anlatmamız gerekir. Burada söylememiz gereken şey görüşmemizin detaylarını daha sonra inceleyebilmek için bu görüşmeyi kayıt altına alacağımızı ve sonrasında deşifre işlemi yaptıktan sonra ses video kayıtlarını sileceğinizi katılımcılarınıza söylemeniz gerekir. Bunu sabitlemek adına, unutmamak adına bu protokol üzerinde yazmanız halinde her katılımcınızla görüşmeniz sırasında direkt metin üzerinden, protokol üzerinden gidebilir. Böylece hiçbir şey unutmadan her şeyle tam anlamıyla dört dörtlük bir şekilde protokolünüzü, mülakatınızı yürütebilirsiniz. Görüşmeden sonra deşifre işlemini gerçekleştirdiğimizde ses ve video kayıtlarını sileceğinizi, ki etik kurulda bunların belirtilmesi gerekiyor. Bunu ifade etmeniz gerekir. Etik kurul formu nasıl hazırlanır başka bir video konusu ama oraya geçmeden şunu söylemek istiyorum. Cevaplarını nasıl e, Katılımcıların cevaplarını nasıl saklayacaksınız? Kimseyle paylaşıp paylaşmayacağınız noktasındaki garanti verme yaklaşımınız ve kişisel bilgilerin gizliliğine ilişkin mutlaka ve mutlaka ifadelerde bulunmamız gerekir. Biz normalde onam formu ya da onay formu dediğimiz katılımcılara bir sayfayı maksimum geçmeyecek şekilde maksimum iki sayfalık bir özet şeklinde araştırmamızın konusu ne, neye odaklanıyoruz, işte katılımcıların bundan faydalanacağı noktalar neler gibi formu, onay formunu daha öncesinde göndermemiz güzel bir yaklaşım, strateji. Ancak siz görüşmeden önce kişiye gönderseniz bile mülakat için onay formunu bazen katılımcı soruları olabilir veya bununla ilgili tartışmak istediği şeyler olabilir. Sizinle beraber onay formu üstünden gitmek isteyebilir. Size mülakat öncesinde bunu imzalayıp göndermemişse bile bu anlamda aslında tüm bu ilk paragrafta belirttiğimiz kısım size katılımcınızın eğer rahatsız olduğu ya da soru sormak istediği alanlar varsa bütün bunlara olanak sağlar ve sizin için aslında bütün bu sorunların giderilmesini mümkün kılar. Sonrasında da kişiye sözel olarak ayrıca yazılı verdiği onayın dışında sözel olarak da kayıt almak için izninin olup olmadığı sorulur. Kişi onaylayınca da e, kayda başlayabilirsiniz. Eğer bu bir Zoom'sa Zoom üzerinden, ses e, görü telefon ise telefon e, üzerinden nasıl kayıt alacaksanız bu kayıt işlemini gerçekleştirmeniz mümkün. Bunu yaparken benim her zaman tavsiyem e, şöyle bir açılış yapmak. Öncelikle size konu her ne konusuysa X konusuyla ilgili deneyimlerinizi anlamak amacıyla birkaç sorum olacak. Ardından bunlara ilişkin ek sorular soracağım şeklinde aslında katılımcıya biraz daha sürecin nasıl ilerleyeceğini hakkında fikir vermek. Elbette hepimiz mülakatların nasıl yürütüldüğünü ve yapıldığını biliyoruz. Ancak bazen o alanı yumuşatmak, girişi yumuşatmak ve kişiyle aranızda e, o ortamı biraz daha esnetebilmek adına e, bu tip bir yaklaşımda bulunmak bizim için çok kıymetli. Çünkü devamında söylememiz gereken ve kesinlikle vurgulamamız gereken şeylerden biri doğru ya da yanlış herhangi bir cevabın olmadığını ve sizin karşınızdaki kişiyi yargılamak değil, onun deneyimlerinden faydalanmak için orada olduğunuzu söyleyecek olmanız. Eğer onun deneyimleri e, sizin için, araştırmanız için önemli değilse zaten ondan bir şey beklemeniz de mümkün değil. Dolayısıyla yargılayıcı olmamanız, pozitif, güler yüzle, yapıcı bir tavırla bütün bunları söylemeniz çok kıymetli. E, bunu da eklemeniz halinde, sözel olarak da söylemeniz halinde aslında beden dilinize, eğer e, görsel anlamda birbirinizi göreceğiniz bir video kaydıyla, video platformu üzerinden yapıyorsanız birbirinizi en azından anlayabileceğiniz bir e, esneklik oluşturmuş olur, samimiyet oluşturmuş olur e, katılımcıyla aranızda. Ve buradan sonra aslında yavaş yavaş sorularınıza geçiş yapabilirsiniz. Şimdi soruları hazırlarken ne yapmalıyız? Bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ben size şöyle bir örnek vereyim. Ee, özellikle ARDAT'a gelen e, doktor öğrencisi olan ya da yüksek lisans öğrencisi olan hocalarımızda gördüğümüz en büyük sorunlardan bir tanesi Araştırma soruları diye mülakat sorularının yazılması. Mülakatta sorduğunuz sorular araştırma sorularınız değildir. Araştırma sorularınız daha büyük, genel geçer sorulardır. Araştırmanın genelinde baktığınız sorular. Örneğin e, işte e, otizmli bireylere e, sahip olan annelerin deneyimleri nelerdir dediğinizde burada çok genel bir soru soruyorsunuz. Deneyimlerine odaklanıyorsunuz otizmli bireylere sahip olan annelerin deneyimlerine. Ama spesifik olarak kişiye mülakat sırasında sorduğunuz sorular daha detaylı, daha nüanslı, kendi deneyimlerinden bahsetmenizi isteyeceğiniz veya bağlamlarından, e, otizmli olan bireyle aralarındaki ilişkiden, e, onlarla günlük yaşam deneyimlerinden, bunun altında çok çok daha çeşitlilik gösterebilir. Bu yüzden bir, mülakat sorularımız ya da odak grup görüşme sorularımız, araştırma sorularımızla aynı değildir. İki, sorularımız kaç tane olmalı? Ne düzeyde detaylandırılmalı? Yapılandırılmış, yarı yapılandırılmış, yapılandırılmamış olan mülakat soruları ya da odak grup görüşme soruları gibi soruların olup olmaması yine seçtiğiniz araştırma deseniyle ilişkilidir. Bununla ilgili tabii ki bu videonun konusu değil, e, yapılandırılmış, yapılandırılmamış ya da e, yarı yapılandırılmış sorular ama biz burada yarı yapılandırılmış üzerinden bir örnek verirsek, az önce de söylediğim gibi formun başında eğer e, her koşulda sizden etik kurul bir örnek soru listesi isteyeceği için mülakat e, sorularına ya da odak grup görüşmelerine ilişkin bu soruların örnek sorular olduğunu, nitel araştırmanın doğası gereği değişebileceğini vurgulamak sizi aslında etik anlamda garantiye alır. Burada kesinlikle ve kesinlikle her zaman e, dikkat edilmesi gereken kurallardan birincisi, bir eğer maksimum bir saatlik bir görüşme yapmayı planlıyorsanız altı, yedi, sekizi aç, aşmamanızı e, rica edeceğim ben. Özellikle derinlemesine bilgi almak adına e, mülakat sorularında. E, eğer sekiz, dokuz, on gibi soruların sayının üzerine çıkarsanız bu aslında katılımcının otomatik olarak söylediğinize cevap vermesi ve bir sonraki soruya geçiş şeklinde daha e, amiyane tabiriyle tırnak içinde robot e, cevap şekline dönüşür. Oysa bizim amacımız gerçekten bunu bir e, dinleme seansı olması ve katılımcının ne söylediğinden yararlanarak onun derin deneyimini derinlemesine anlamak ve e, takip eden sorularla getirmek. Burada ben tabii ki örnek vermek adına not düştüm. Her zaman ve her zaman benim stratejim ve tavsiyem bir konudaki deneyimi ya da her neyi çalışıyorsak onunla ilgili daha iyi anlamamız için katılımcıyı biraz kendinizden bahseder misiniz deyip o konuya özgü giriş yaparak katılımcının aslında o konuyla ilgili bize anlatmak istediği, kendine e, tanıtmak istediği yerler, alanlar varsa bu konuda kendisine olanak sağlamak ve açılışı böyle yapmak çok kıymetli. Ardından kişinin deneyimlerini nasıl tanımladığı, ne düşündüğü, çözüme ilişkin önerileri neler ya da neler yapılmış olmasını isterdiniz, bu konu şeklinde buna benzer sorular sormak elbette mümkün.
Bu soruları nasıl soracağınız, detayının ne olacağı, bunlar tamamen size kalmış. Araştırma sorularınızla tabii ki e, konunuzla da çok alakalı. Ancak kesinlikle dikkat edilmesi gereken şeylerden biri, bir, mülakat veya odak grup görüşmesi fark etmez. Katılımcılarımızı ne söylediği noktasında yönlendirmememiz ya da yönlendirici sorular sormamamız gerekir. Örneğin evet hayır soruları tarzı, işte e, sizce de böyle değil mi demek, bir konu hakkındaki kendi görüşünüzü belirtip sizce de böyle değil mi demek ya da siz bu konuda ne düşünüyorsunuz demek, kendi görüşünüzü belirttikten sonra katılımcıya görüşünü sormak tamamen ona kendi fikrinizi empoze etmek anlamına gelir. Dolayısıyla bu başta söylediğimiz doğru cevap, yanlış cevap diye bir şey yok kısmını siz kendiniz ihlal etmiş olursunuz. O yüzden dikkat etmeniz gereken e, en önemli noktalardan biri bu noktada hassas davranmak ve e, katılımcılara ulaşma anlamında, yani onlara erişme, onların deneyimlerini anlamak adına onlara imkan vermek. En sonunda sorularımız bittikten sonra, genel konuyla ilgili sorularımız bittikten sonra katılımcılara mutlaka ve mutlaka sonda burada altıncı soruda belirttiğimiz gibi bu konudaki deneyimlerimle, deneyimlerinizle ilgili bilmemi istediğiniz başka bir şey var mı diye sorarak aslında katılımcının daha önce sorduğunuz sorularda unuttuğu ya da sonradan aklına gelen, paylaşmak istediği ek bir şey varsa bunlara ilişkin ona fırsat sağlamak bizim için çok kıymetlidir araştırmacı olarak. Hepsi bittikten sonra katılımcımıza mutlaka ve mutlaka değerli vakti için teşekkür etmek çok kıymetli. Eğer katılımcının onayını almak, member checking dediğimiz stratejiler gibi geri dönüp onlara bulgularınıza ilişkin paylaşımlarda bulunmak istiyorsanız buna, bu konu hakkında da fikir vermek, yani ne yapacağınızın ve bir sonraki sürecin ne olduğuna ilişkin bilgilendirme yapmak, teşekkürden sonra bunu devamında eklemek oldukça kıymetli. Şimdi ben geri döneceğim. Mülakat protokolünden farklı olarak odak grup görüşmesinde ne yapıyoruz? Bundan bahsedeceğim. Odak grup görüşmesinde mülakat protokolünde her şey aynı. Tek farkı bir grup katılımcı olduğu için bir, birebir kişilerin kendisini, deneyimlerini sizin daha siz tanımam için e, paylaşımda bulunur musunuz demek yerine bir kere e, burada e, kişisel bilgilerin gizliliği vesaire gibi bilgilerden sonra kayıt almaya başlamadan önce kısa bir aktivite yapmanızı öneririm. Bu aktiviteyi icebreaker, icebreaker dediğimiz e, biraz daha aslında buz eritici, e, ortamı ısıtacak, e, katılımcıların da arasındaki etkileşimi biraz daha keyifli ve kolay hale getirecek bir soru sorabilirsiniz. Benim genel olarak stratejim şu: herkese merhaba deyip e, sürecin nasıl geçeceğini, yani burada ilk paragrafta bahsettiğimiz bilgileri verdikten sonra kayıt almam için izin verir misiniz kısmına geçmeden katılımcılara genellikle kısa bir aktivite yapalım istiyorum. Ondan sonra odak grup görüşmemize başlayacağız deyip E, genellikle şöyle bir yaklaşım seçiyorum. Herkese ismini söylemesini ve e, örnek olarak çok basit günlük hayattan olabilecek sorular sormayı tercih ediyorum. Örneğin en sevdiğiniz dondurma çeşidi nedir? Ya da işte bir adaya düşseniz yanınıza alacağınız bir şey, tek şey. Ya da işte e, şu an hangi e, tatil koyunda ya da nerede olmak isterdiniz gibi. Bu tip böyle biraz daha e, eğlenceli olabilecek sorular sormak bizim için aslında herkesin farklı fikrini belirttikten sonra e, sizin de gördüğünüz gibi hepimizin farklı deneyimleri ve farklı görüşleri var bu konuyla ilgili. E, aynı şekilde bu odak grup görüşmesi sırasında hepiniz farklı deneyimler paylaşabilirsiniz. Doğru yanlış cevap diye bir şey kesinlikle yok. Hepinizin deneyimi kendinize özgü ve bizim için çok kıymetli. Bu yüzden bize samimiyetle cevap vermeniz bizim için çok kıymetli deyip aslında ortamı yumuşatıp kişilerin doğru veya yanlış ya da birbirini yargılamalarını gerektiren herhangi bir şey olmadığını söylemiş ve ardından aynı şekilde sorularınıza geçmiş olursunuz. Odak grup görüşmesinde farklı olarak birinci soru, yani mülakatta olduğu gibi buradaki birinci soruyu sormak yerine kişileri genel olarak deneyimleriyle işin içine başlar. Deneyiminizi nasıl tanımlarsınız gibi daha çok ortaya konuşmalarını olanak sağlarız. Böyle yaptığımız zaman dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi kişilerin birbirinin sözünü kesmeden konuşmasının çok kıymetli olduğunu baştan belirtmek. Bununla beraber mutlaka ve mutlaka çok süreyi aşan ya da konuşmanın çok uzadığı e, bireylerde devreye girip nazik bir şekilde e, sözünüzü bölmek istemezdim ancak bu konuda e, diğer katılımcılar da ne düşünüyor öğrenmek istiyorum gibi biraz daha yumuşak geçişlerle bunu yapmanız mümkün. Umuyoruz mülakat ve odak grup görüşmelerin için özellikle formlarınızı hazırlamak adına bu video sizin için faydalı olur. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Sorularınız olursa bu videonun altına yazabilir, bizimle deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak isterseniz sosyal medya hesaplarımızdan ya da Gmail hesabımız üzerinden e-posta ile bize ulaşmanız söz konusu olabilir. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar dileriz. Sağlıcakla kalın.